Yaratılış 18. 1. İbrahim günün sıcak saatlerinde Mamre meşeliğindeki çadırın önünde otururken Rab kendisine göründü. Bakın, Rab kendisine burada görünüyor. İbrahim karşısında üç adamın durduğunu gördü. Onları görür görmez karşılamaya koştu, yere kapanarak. Ey efendim, eğer gözünde lütuf bulduysam lütfen kulunun yanından ayrılma dedi. Peki biz bu metni orijinal dilinde okuduğumuzda ne anlıyoruz? Burada birinci ayetteki Rab, büyük harfle yazılan Rab, Yahve'yi gösteriyor. Büyük harfle olan kısım Yahve diyor. Peki üçüncü ayetteki ey efendim kısmı nedir? Adonai. Yahve.